Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir videoyla daha karşınıza geçtik. Umarım beğendiğiniz güzel bir açılım olur. Bugün annem izleyen niyetine kahve falını açacak. Umarım bütün soru işaretlerinize cevaben bir video olur. Temennimiz o. Canlarım, kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basmayı lütfen unutmayın. Özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için 0551 895 3093 0551 895 3093 numaralı WhatsApp hattımızdan danışmanlık hizmeti alabilirsiniz diyorum. Ondan sonra bizim ikinci bir kanalımız daha var. Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı 2 diye. O kanalımıza da abone olup bize destek olursanız inanın çok seviniriz. Çünkü orada da bu köye göçme hayalimiz var ya bizim. Onu oraya şimdiden hazırlık olsun diyerekten başladık ona da. Bu tatil, bu Ramazan bayramı tatilinde gittiğimiz, gezdiğimiz her yeri çektik. Siz de Muğla taraflarına işte böyle gezi videoları isterseniz, yemek videoları isterseniz izlemek, o kanalımızda da mutlaka ziyaret edin. Çünkü çok güzel videolar çektim. İnşallah abone olursunuz diyorum ve sözü anneme bırakıyorum.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Bayramdan çıkınca nasıl olduğunuzu bir yazsanız.
Evet, burada iyi bayramlar.
Evet.
Hepinizden, bu videoyu izleyen herkesten iyi bayramlar mesajı istiyorum canlarım. Yorumlara lütfen iyi bayramlar yazın bana.
Bizden size kucak dolusu öpücük ve iyi bayramlar şeysi var.
<laughs>
Ama Fatma da sizden istiyormuş.
Evet, istiyorum.
<laughs>
Duya bakalım kaç kişi yazacak. <laughs>
Canlarım şimdi sizi bekletmeden elinize bir çay alın. Oturun dinlemeye başlayın. Bir rahatlayın şöyle, tamam mı? Vallahi sizden önce açmıyorum. Bak fincanı açmıyorum. Açmış olsam bileceğim de açmıyorum bir şeylerin.
Hiçbir fincan zaten açmıyorsun abi.
Açmıyorum yani çünkü o yüzden. Ha, dışından bazı şeyler oluyor ya.
Tabii mesela dışına sızan mesela kahve tel verir falan, oradan da fal bakılıyor.
Kaçıntılar, ondan diyorum.
O yüzden oradan da söylüyor bazen annem oldu.
Hayatım hiçbiriniz niye yola gitmeyi düşünmüyorsunuz? Yoldan daha yeni geldik Hava teyze diyeceksiniz ama <laughs> arada bir gitmekte de fayda var. Yine boş bırakmayın köyleri, kentleri canlarım. Oo, gerçekten çok güzel çıktı. <sighs> Canım, nereye gideceğiniz bilmiyorum ama bir koşmayla bir yere gidiyorsunuz. Bir haber geliyor hemen. Hani bu yol değil. Yani bir haber geliyor. Sanki bir yerde bir şey olmuş. Siz oraya koşmayla gideceksiniz. Ama giderken ne olur dikkat edin. Düşüp bir tarafınızı kırmayın. Tamam, bir de sizle uğraşmasınlar kimse.
Bir kalabalığınız var. Gerçekten öyle güzel bir kalabalık ki böyle nasıl diyeyim. Bir yola böyle çizilmişsiniz. Herkes yola çizilmiş böyle. Yemek mi dağıtılıyor diyeyim, kahve, çay mı dağıtılıyor diyeyim. Öyle güzel ama bunu sonra söyleyeyim size. En son bunu. O biraz tatsız sonucu, biraz tatsız olduğu için söyleyeceğim sonunda. Tamam mı? Hayatım, dileği olanlarımız var. İsteği olanlarımız var. Bal kabağı var. <laughs> Gerçekten. O kadar güzel ki bal kabağı. Bal kabağının önünde de atları var. Hani fareden oluyor ya böyle. Kül kedisinin şeysinde vardı ya. Bak bal kabağına bak, atına bak, görüyor musun? <laughs> Vallahi.
Kül kedisinin arabası çıkmış kız.
Vallahi o çıkmış. Bak inanın bana. <laughs> Ve gerçekten o kadar güzel dilekleriniz var ki şu günlerde. Bak bir şey söyleyeceğim. Gerçekten size bir sayı vereceğim. 541. 541 sizin uğurlu rakamınız olabilir. 541 gün olabilir ama 541 bin TL'de para gelebilir. Sadece 541. Bunu söyleyin. 3 elham 3 kul falan okuyun, söyleyin. Perşembe gecesi rüyasına yatın. Bu sayı nedir? Ne içeriyor benim için? Bizi izleyen kişiler bunu yapabilirse ben de cevaplarını beklerim. Bakın ne olduğunu bana yazın. Tamam mı canlarım gerçekten? Ama ben size söyleyeyim. Dilekleriniz kabulü. 5 ayın 5'inde 40'ı olmadığına göre 4'ünde 5'inde tamam mı? Bir hafta içinde dileklerinizin olacağını söyleyebilirim size. Ev alacak kişiler var gerçekten. Tabii ev alacak kişiler var. Adında G harfi olanlar, Gül'ün G'si. Gül'ün G'si, G harfi olanlar var hayatım. Ondan sonra L harfi olanlar var. Tamam mı? Adının içinde bunlar geçenlerin, yani bunu izleyip de geç adının içinde olanlar biraz daha fazla şansları var. Onu diyeceğim size. Gerçekten çok güzel bir para girişi var evin içine ama iki parça. Bu para öbür taraftakiler duracak. Daha bu önünüzdeki paralar. Sanki bir yere bir para vermişsiniz ama uzun zamandır da bekliyorsunuz bu paranın gelmesini. Geriye almayasıya vermiş gibi görünüyorsunuz ama bu para size gelecek. Ben size söyleyeyim hayatım. Vallahi çok güzel. 4 hafta içinde adının içinde A harfi olanlar ya da A ile başlayanlar, Ali olabilir. Yani mesela Sinan olabilir mesela böyle. Tamam mı? Böyle kişilerin adının içinde de geçebilir. Çok güzel bir haber geliyor size. Yalnız bu haber bağlantılı. Nasıl diyeyim bağlantılı?
Parayla bağlantılı, öbür paralarla bağlantılı güzel miktarlarda paralar girecek evinizin içine. Gerçekten hanenize ya da elinize. Diyeceğim bu da şu bir yıl içinde 1, 2, 3, 4, 5. 5 yılın kucak dolusu paralarınız gelecek. Ama şöyle bir şey diyeyim. Bu paraları değerlendirirken ne olursunuz dikkat edin, tamam mı? Olmadık bir yerlere kaptırmayın. Ya da benim param geldi de gösteriş alemine geçmeyin, tamam mı canlarım? Ben bunu size söyleyeyim bu kadar. Sonunda başımıza bela olması bu paralar hayatım. S harfi olanlar, bak adın içinde S harfi de çıktıkça şeyleri söylüyorum. İ harfi olanlar, tamam mı? Çift isim, mesela İsmail, böyle çift İ harfi olanlar, tamam mı? Onlar ha böyle İbrahim, böyle hani çift İ geçenlerden çok şanslıların içindeler yani şu günlerde.
İbrahim.
Hayatım içinizden bir yerlere gitmek geliyor. Kısa kısa yollarınızda sanki şuraya da gitseydik de iyi olur, buraya da gitseydik de iyi olur gibisinden. Bayram çok gidilir, tatil çok, o zaman da gidilir hayatım. Acele etmeyelim gezmek için. Çocuklarımız tatile girsinler. Ondan sonra istediğiniz yerlere gidersiniz hayatım. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Adağı olanlarımız var. Bir adak var ki bir koyun adağına dönüşmüş bu koyun. Adak koyuna dönüşmüş çünkü bu adağınızı yapabilirsiniz. Ha, kurbanla birleştirmeyin ha, onu diyeyim. Kurbana hem kurban keserim hem adak olur hem kurban olur diye bir şey olmaz hayatım.
Doğru olur mu canım?
Tamam, bunu ayrı ayrı yapacaksınız. Ama gerçekten çok güzel bir kurban. Ve bu kurban saat 8'den 11'e kadar olması gereken bir şey. 8'den 11'e kadar çünkü.
Zaten adak deyince o kestiğin hayvandan yememek zorundasın. Ya da yersen yediğin kadarının parasını vermek zorundasın.
Tabii. Onun kilosunu çekeceksin. Ne kadar yedin? 1 kilo ya da yarım kilo.
Tabii.
Onun parasını bir ihtiyacı olan kişiye, biz öyle biliriz hani eskilerimizden.
Tabii.
Verirsen ondan da onu da yiyebilirsin. Satın almış oluyorsun çünkü. Tamam mı canım benim?
Tabii.
Öyle yaparsanız sizin için çok güzel olur ve adağınızın kabulü görünüyor. İnanın öyle bir şanslı zamana giriyorsunuz ki bak bunun tarifi yok bakın gerçekten. Böyle dedim ya, yolda çizilmişsiniz böyle hani nasıl diyeyim, yola bir sürü yemekler yapılıyor, masalar koyuluyor, böyle bir kişi de oturmuş ama o kadar üzgün ki bunun içinde. Mevlüt yapabilirsiniz, yemek verebilirsiniz, güzel ama Ölmüş kişiden helallik almamışsınız. Ölmüş kişiden helallik alınmamış. Bir daha tekrarlayayım çünkü bu helalliği eğer mezarına gider helallik alırsanız ya da yakını, o gerçekten çok yakın olduğu bir kişiden ya acaba beni helal eder misin, eder mi ki diye düşüncesinden konuşursanız olursa alabilirseniz hani benden tarafı hakkım helaldir Allah'ım sen bilirsin, sana havale ediyorum. Sen de ona ilet ki benim hakkımı helal olduğunu, o da hakkını helal etsin gibisinden. Ne kadar da kötü olursa olsun hak helal edilmesine gerek var ya. Neden? Çünkü sen oraya gidene kadar mahşerde beklermiş. Tamam mı? O da huzursuz, sen de huzursuzsun. Yahu bu dünyada önüne çıkmış, öbür tarafta önüne çıkmasın. Et helalini geç gitsin. Ya da Allah'a havale ediyorum, sen bilirsin Allah'ım. İçimden edemiyorum ama dilimden ediyorum diyebilirsin yani. Çünkü ben öyle söylüyorum.
Valla ben helal etmiyorum. <laughs>
Edemediklerim var kızım yani. Edemiyorum yani.
Yani şimdi benim canımı yaktıktan sonra benim için bir kere ceza etmiş, Allah'a havale etmişim, Allah'la konuşmuşsam olay bitmiştir.
Şey değil.
Yani havale etsem ne olacak? Çünkü Allah onu yazdı bir kere onun hesabına.
Evet.
Şimdi helallik etsem ne olur etmesem, benim canımı yakmış, Allah görmüş.
İşte o.
Etsen de değişmez, etmesen de değişmez. Allah onu gösterir mutlaka.
Ama o kişi orada da önüne çıkacak o zaman.
Tabii ben etmiyorum. Çıksın hesaplaşırız, ne yapalım.
Görmek istemiyorum ki. Buradaki gördüğüm insanı orada görmek istemiyorum.
Ben gör.
Yani ben cennetinde ya da Allah'ın nerede takdir ettiği bir yerdeysem oraya gelmesini istemiyorum o kişinin.
Yani şimdi nereye gittim vallahi cehennemdeysem görmek isterim.
<laughs>
<laughs> Bir odun da beni atarın altına. De de diye.
Şey, çıracı mı olacaksın sen de?
<laughs>
<laughs> Ocakbaşı olacak.
Ama şimdi cennetteysem görmek istemem. Mantıksız.
<laughs> Hayatım bir de şu var. Gerçekten koyun adağı dedim mi onu yapın. Bir de ayrıdan tavuk adağı, tavuk ya da horoz adağınız var. Tamam mı? Bunu da bir kişi için adamışsınız. Adam, koyun adağınızı kim olduğu belli değil. Sadece adak olarak görünmüş. Ama <laughs> buradaki bir kişiye adamışsınız ama bu kişinin ağzı hiç durmuyormuş. Bıt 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 böyle bir insanmış. Bunu sizi devirip çenesinden insanın içini çürütebilen, beynini çökerebilen bir kişi ve nasıl diyeyim? Yani ölsün de kurtulalım demiş gibi bir durumunuz var. Allah bizim <laughs> tarafından da bunu bir şey diyemiyorum ama <laughs> siz bilirsiniz.
Diyoruz ama
Siz bilirsiniz ama kurtuluşa benziyorsunuz. O yüzden o adağı da yapın, tamam mı? <laughs> Şimdi bir de tabağınıza bakalım canlarım, tamam mı?
kurtulmadık daha.
Bayramımız güzel geçmiş gibi görünüyor da yalnız kalan sıkıntılar sizle geri gelmiş. Gitmiş geri gelmiş. Bu sıkıntıları niye atmadınız oralarda ya da atamadınız bilemiyorum ama ya da tekrar topladınız geri getirdiniz oralarda. Ben bir köye gittiğim zaman derdim ki Allah'ım bir daha 10 sene boyunca gitmeyeceğim. Ama bir daha bakmışım bir ay sonra oradayım. <laughs> Unutuyor insan. O yüzden fazla işe yapmayalım ama adaklarımızı her olan bir sorun içinde adak adamayalım canlarım. Tamam mı? Bunu da diyeyim ben size.
Tabii canım. Ne bu? Hayvan katliamı.
Yani para yetmez, hayvan yetmez. O da var.
<laughs>
Hayvan yeter de para yetmez. <laughs> Bir kasaba, bir köy gibi bir yer görünüyor gerçekten. Ama buranın etrafı çevrili, dağlarla çevrili bir yer burası. Sanki bir yerler almayı düşünüyorsunuz buralardan ama inşallah paranız yeter de alırsınız ya da alma imkanınız varsa almanızı tavsiye ederim. Toprak ve altın kayıp yaşatmaz insana. Alırsanız toprak da iyidir. Her zaman güzel bir kazanç kapısı açarsınız ya da ihtiyacınız olan şeyleri alırsınız. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Yolda giderken uzun zamandır görmediğiniz birini göreceksiniz. Aslında görmezden geleceksiniz ama o sizi görecek illa. Kız Fatma ne yapıyorsun? Der gibi <laughs> ısrarla sizi görecek yani, onu da diyebilirim.
Ulan git işine bak. Görmek istesem zaten görürüm de.
<laughs> Aslında iki kişi bunlar. Mesela senin adını verdim ama. Ya kız Hatice ne diyor, neredesin sen der gibi bir yani zoraki ısrarla sizi gösterecek yani kendini.
<laughs>
Böyle bir insan dikkat edin.
Fa öyle insanlar var.
<laughs> Yani gerçekten baksana şu kişi biraz ya konuşma gerek yok seni görmüyor diyor.
Fa.
Ama öbür kişi de diyor ki ısrarla görmeye çalışıyor bak burada.
Ulan bir git la. <laughs> Zaten görmek istesem kafamı çevirip bakarım. Sen ne geliyorsun yanıma?
Yani öyle olduğu zaman ya boş verin. Belki canı sıkındır kişinin. Belki sıkıntısı vardır. Bilemiyorum şimdi böyle bir durumda. İnsanların ya ruh durumunu bilemezsiniz değil mi canım benim? O yüzden eğer göstermek istemiyorsa kendini göstermek için uğraşmak. Uzun zamandır <laughs> nişan bekleyenler, söz bekleyenlerimiz var canlarım. Gerçekten güzel zamanlarda güzel şeyleriniz olacak. Şu iki bayram arasında değil de iki bayram geçtikten sonra yaparsanız sizin için daha iyi olur ama niye iki bayram arasında düğün nişan olmaz demişler anlamadım yani. Gerçekten hiç de bilmiyorum.
Çünkü neden biliyor musun? Ben çok mantıklı bir cevap söyleyeceğim şimdi size.
Ne gibi?
Para yok.
<laughs>
Şimdi Ramazan bayramında tatile gidiyorum, para harcıyorum. Kurban bayramında da kurban alacağım, mecburiyetten bir para harcama var. İki yarısında da para yok. O yüzden bence yok demişler.
<laughs> Olabilir belki de.
Değil mi? Çok mantıklı değil mi? Vallahi.
Bilmiyorum yani ama bunu bilen varsa gerçekten yazsın bana.
Çok yani. <laughs>
Ben çok merak ediyorum gerçekten bakın.
Yani iki bayram arası düğün olmaz demiş.
Bazı kişilerimiz var. Adında R harfi olan, I harfi olan, İ harfi olan kişilerimiz. Bakın.
Ramazan.
Çekirge gibi atlıyorsunuz ama bir, iki derken üçüncüye düşebilirsiniz. Dikkat edelim canlarım benim. Tamam mı gülüm? Şimdi bir söylersin, iki söylersin. Üçüncüye o yalanın içine düşersin, kendin yakalanırsın. Tamam mı canım? Sizin hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın, dostça kalın diyeceğim. Ama ki önce ondan önce de Fatma'ya bir söz vereyim, bir şuradan bakalım.
<laughs> Evet canlarım. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basmanız bizim için çok önemli. İkinci kanalımıza da Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı 2 olan kanalımıza da bize destek amaçlı abone olursanız çok güzel olur. Çünkü orada 500 abone 3000 saati geçmemiz gerekiyormuş. Hem de videolarımız çok güzel videolar çektim. Orada izleyebilirsiniz.
Vallahi çok güzel.
Ondan sonra özel açılım yapıyoruz. Özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için 0551 895 3093. Tekrar ediyorum, 0551 895 3093 numaralı WhatsApp hattımızdan bizden danışmanlık hizmeti alabilirsiniz diyorum.
Her konuda.
Evet, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın diyoruz.
Dostça kalın, kucak dolusu öpücük.
Hoşçakalın.